Türkiye İnternet Gazeteciliği Derneği TİGAD öncülüğünde on bir on üç Nisan iki bin yirmi beş tarihlerinde Kayseri'de Yeni Nesil Gazetecilik Konferansı ve Kültür Gezisi düzenlendi. Kayseri Valiliği ve Kayseri Otelciler Derneği'nin katkılarıyla gerçekleşen etkinliğe yüzden fazla gazeteci katıldı. Programın ilk gününde gazeteciler Vali Gökmen Çiçek'i ziyaret etti ve Erciyes Üniversitesi'nin Yeni Nesil Gazetecilik Çalıştayı'na katıldı. TİGAD Genel Başkanı Okan Geçgel, dijital medyanın yasal tanınması ve Anadolu basınının sorunlarına değindi. Çalıştay'da Avukat Bedia Teymur, Murat Yılmaz, İbrahim Konar, Mustafa Biçer, Dilara Sayan, Zehra Sadıç, Mustafa İlker Yücel, Uğurcan Gökçe ve Nafiz Koca gibi uzmanlar yeni nesil gazetecilik konusunun farklı yönlerini ele aldı. Programın devamında gazeteciler Kayseri'nin tarihi ve kültürel yerlerini gezdi.
İnternet gazeteciliği, daha doğrusu internet bin dokuz yüz altmışlı yıllarda hayatımıza girdi ve öylesine hızlı bir gelişim süreci içinde kendimizi bulduk ki hayatımızın her noktasını etkileyen, yaşamımızı etkileyen, ekonomiden ticarete, eğitimden kültüre her alanda.
Dijital, görsel, işitsel ve yazılı tüm mecraların, tüm alanların problemi, sorunu bizim sorunumuz, bizim problemimiz. Ve biz bunu her platformda bu sorunları dile getirmek mecburiyetindeyiz. Bakın son yayınlanan tasarruf tedbirleri genelgesiyle beraber adeta Anadolu medyası yok olmayla karşı karşıya kalmıştır.
Yeni nesilde gerçekten yeni medyada ama geleneksel medyanın gücü, gündem belirleme süreci yani etkisini kaybetmiş falan değil. Ama tam bir geçiş sürecindeyiz. O yüzden şu anki konuklarımız da bu geçişin sanki bir göstergesi. Hem internet haberciliğinde olan arkadaşlar hem televizyonda hem gazetede. Hepsinin ağırlığı da kurumsal açıdan <clears throat> şu anda hala devam eden etkili kurumlar, mecralar.
Öncesinde o gençler ne yaptı ya da o gençler kim? Bunu görmüyoruz. Tam tersi de mümkün, tam tersi de olabiliyor. Ya da bir lider, bir yönetici konuşması esnasında medya sadece oradan bir cümleyi alıyor ama o cümleyi bağlamından kopararak o lideri ya da o yöneticiyi bir tehdit unsuru olarak bizlerin karşısına sunuyor. Yani medya sadece görüldüğü üzere bilgiyi doğrudan aktaran bir kanal değil, duygularla oynayan, aynı zamanda yön veren, yönlendiren, insanları harekete geçiren ya da susturan bir platform diyebiliriz. İşte tam da bu noktada Amerika Birleşik Devletleri, hocalarım da buna katılacaktır, çok önceden bunu keşfedip Hollywood adı altında bir mahalleyi bir endüstriye dönüştürdüler. Sonra da duyguyu en güçlü araç olarak sinemayla bize hapsettiler.
Biz şu an sekizincisini yapıyoruz Kayseri'de. Daha önce yedi çalıştay yaptık. Bu sekizinci olacak. Dolayısıyla birçok ilimizde yaptık. Ee, hemen Ramazan öncesi Çankırı'daydık, ondan önce Afyon'daydık, daha önce Batman'daydık. Birçok şehrimizde yapıyoruz. Bundan sonra da Artvin, işte Şanlıurfa, Diyarbakır, Didim derken yapılacak bu tür çalıştaylar. Amacımız tabii e, mesleki dayanışmayı da sağlamak. Yeni nesil gazeteciliğini genç, genç meslektaşlarımıza anlatmak. Burada üstad gazeteciler var. İşin uzmanı arkadaşlarımız var. E, işin ehli gazeteciler var. Onlar tabii kendi tecrübelerini gazeteci arkadaşlarla, işte şu anda Erciyes Üniversitesi İletişim Fakültesindeyiz. Buradaki öğrenci arkadaşlarımızla, genç meslektaşlarımızla, meslek e, adayları, gazeteci adaylarıyla işte tecrübelerini paylaşacaklar. Bu manada ben özellikle yeni nesil gazeteciliği çalıştaylarını önemsiyorum ve e, bundan sonra da devam edecek inşallah.
Yeni nesil gazetecilik çağındayız artık. Bu ne demek oluyor? Yeni medya. Yeni medya işte dijital dünya, sosyal medya gibi dünyada şu anda hepimizin tartıştığı, yeni medya nereye gidiyor tartıştığımız e, konuyu bugün konuşacağız. Genç neslin, özellikle sizlerin bu konuda e, hızlı bir şekilde bu sisteme uyum sağlaması lazım. Bizim emekliliğimiz yaklaşıyor. Biz yeni medya ve geleneksel medyayı harmanlayarak şu anda yayıncılığımızı yapıyoruz. Ama üç beş sene, belki on sene sonra bütün dünya yeni medyaya doğru ilerleyecek ve geleneksel medya belki de yok olacak. Yok olmaz ama e, yeni medya çağı artık başladı. Öyle diyelim. E, bu konuda çok hazırlıklı olmamız lazım.
İnternet ansiklopedisi elinizin altında. E, bunu çok iyi kullanmanız lazım. Nasıl kullanmanız lazım? Bilmediğiniz bir konuyu oradan araştırıp onunla ilgili bilgi edindikten sonra bir belediye başkanının karşısına çıkabilirsiniz. Ancak bir bakanın veya bir milletvekilinin, yani bir basın toplantısında veya röportaj yaptığınız birine soru sorabilmeniz için önce sizin o konuda bilginiz olması lazım. Sizin o konuda bilginiz olabilmesi için, olabilmeniz için önce kendinizi bilgiyle donatmanız lazım. Bilgiyle doldurmanız lazım. Bunun tek yolu da okumak, öğrenmek, öğrenmek. Gazetecilikte öğrenmenin zamanı, vakti asla bitmez. İster on sekiz yaşında genç bir gazeteci olun, isterseniz doksan yaşında çok tecrübeli bir gazeteci olun. doksan yaşındaki tecrübeli gazeteci de öğrenmek zorunda o gündemi ki sorabilsin, öğrenebilsin, haberleştirebilsin ve kamuoyunu bilgilendirebilsin. Benim e, genç gazetecilere şiddetle önerim budur. Mutlaka interneti öğrenmek için kullanın.
Eğer bir genç e, iyi bir muhabir, iyi bir gazeteci, iyi bir yazar olmak istiyorsa kesinlikle sahaya çıkacak. Olayları yerinde e, takip edecek. Haberini, bültenini hazırlarken oradaki e, düşüncelerini, e, gördüklerini e, kağıda aktaracak. Yani bu meslek e, üniversitede, okullarda hocaların anlatmasıyla e, maalesef öğrenilmiyor. Sahaya çıkmakla oluyor bu işler. Bizler de alaylıyız. Yıllardır, yaklaşık bir otuz yıldır bu işi yapıyoruz. Ee, sizin gibi genç kardeşlerimize yıllarca katkı sunduk. Ee, bildiklerimizi, gördükleri, ustalarımızın, duayenlerimizin bize an, e, e, anlattığı şeyleri, gösterdiği şeyleri biz de e, sizin gibi genç kardeşlerimize anlatıyoruz. E, gazetecilik mesleği gerçekten çok onurlu, şerefli bir meslek. Bence e, Koşturmakla oluyor bu işler. Öyle e, işte oturarak olmuyor. Ofiste çalışarak, bülten yazarak vesaire değil. Yerinde e, bizzat yaşayarak öğrenilir diyorum.